Selamlar sevgili bayanlar ve baylar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Aethertome YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin huzurunda Gris'in ikinci bölümünden devam ediyoruz. En son bulmacalı bölümü tamamlamıştık. Şimdi buradan devam edelim de nereye gideceğiz? Tahminen bir şey yapacağım. Çok emin değilim. Şuraya mı gideceğiz? Ee, hadi bir dakika. Böyle, bu bölümler bir saat olmayacak. Yarım saat kırk dakika uzunluğunda yapacağım. Çerezlik bir bölüm olacak. Aa, gidemiyorum, bekle. Bir de aklıma bir şey daha geldi. Resident Evil üçün sonunda dedim ki Katana Zero diye sıradaki oyun. Ama Resident Evil üçten direkt Resident Evil dörde geçtim. Bugün YouTube kanalını kontrol ederken hatırladım bunu. Katana Zero'yu çektim. Ee, bölüm bölümdü. iki üç bölümden mi dört bölümden mi ne oluşuyordu? Bunların hepsini yüklüyordum. Ama yaptığım bir hata vardı. Ben yüklerken bu dosyaları sildim. E silince de ne oldu? Videolar yüklenemedi. Yani çöp oldu. O yüzden onları yayınlayamadım. Kusura bakmayın o yüzden. Orada aklıma takıldı. Ben nereden gideceğim? Buradan mı? Aynen buradan gidiyormuşuz. Ne oluyor? Düşmemize falan mı sebep olacak bunlar? Okay. Ağır, ağır nasıl oluyordu K'ya? Aa, K'ymış, tamamdır.
Tamam, bu sorunu çözdüm. Resident Evil dört, üç, iki hepsi bitti ya. Ama bayağı da hızlı bitirdik oyunları. Şimdi sekiz dokuz bölümde oluşacak Resident Evil beş var. Hoppa. Resident Evil beş Türk şemasını da kurdum, yani Türkçe oynayacağız. Yani İngilizcem mükemmel olmasa çevirebilirim de oynarken. Genelde Türk şema kuruyorum. Çok hızlı olduğu için çoğu zaman kaçırıyorum bir şeyleri. O yüzden yama daha iyi. Aa bak bizimle aynı şey. Kare. Ne yapacak? Bize yardımcı mı olacak? Ya. Bak bekle bekleyeceğiz. Böyle yaptık. Yani yüksek ihtimalle yukarıda save tarzında şeyler oluyor, ondan vardı. Şu anda bizi takip ediyor. Bir daimi bulabilecek miyiz acaba ya?
Yanlışlıkla düştük, hemen geri çıkalım. Aa, dost olduk artık. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Aa, bir dakika. Biz her zıpladığımızda o da zıplıyor. Aa, biz ne yaparsak onun aynısını yapıyormuş, tamamdır. Bekle, gel bakayım sen bir. Aa, yetişemiyor buraya. Aa, onlar çok açıktı.
Nereye gitti lan? Ha, önümüzde yuvarlanıyor. İyi misin evlat? Ayrıldı. Kaydı almayı unuttum diye düşündüm bir anda ya. Hangi oyundu ya? Bir tane oyunda. Ha. Daha önce anlattım mı hatırlamıyorum. Biliyorsunuz ilk videom kontroldü. Ben kontrolden sonra normal şartlarda Metro iki bin otuz üç çekecektim. Çektim de belli bir kısmını. Daha önce bir kere oynadığım için artık sıkmaya başlamıştı beni. Hadi sıkmaya falan göz ardı ettim. O kadar umursamadım da daha sonra baktım. Oyunda ekran büyüdü. Aynı Resident Evil üçün o ilk başında olan olay gibi. Ekran büyüdü ki ben bu olayı Resident Evil ikide de yaşamış. Yok, Days Gone'da da yaşadım. Ama onu orada düzelttim. Bir daha olacağını düşünmemiştim. İşte aynı şekilde Resident Evil üçün ilk bölümde de oldu. Çok şükür onu düzeltebildim. Şu anda bir sorun yok gibi. Neyse. Metro'da ilk olarak o ekran büyüme sorunu oldu. Onu düzelttim dedim. Daha sonra geçti. Kayıt almayı unutmuşum. Kayıt sorunu çıktı bu sefer de. Ben de ondan sonra pes ettim, bir daha çekmedim Metro'yu. Ama çok sevdiğim oyunlardan biridir de. Yakın zaman içerisinde eğer takip ediyorsanız Sony State of Play yaptı. Orada Metro'nun yeni oyunu duyuruldu. Evet, uyanış yok, uyanış değil ya. Ya ismini çok hatırlamıyorum. Da hatta bir dakika bakayım ilerlerken.
Aynen, Metro Uyanış'mış, doğru hatırlıyorum. Metro Uyanış adı altında yeni bir oyun duyurdular. İşin en kötü kısmı ise bu oyun V R. Kimsenin sahip olmadığı bir konsol için, kimsenin demeyeyim de yani genel olarak oyuncu kitlesinin sahip olmadığı bir konsol için oyun çıkıyor. Tabi bu da birçok kişi üzdü. Buna ben dahil. Ama daha sonra Twitter hesaplarından bir duyuru yapmışlar. Bu oyun bizim asıl Metro oyunumuz değildir diye. Bunu duyan benim gibi Metro hayranı insanlar da tahminimce mutlu olmuşlardır diye düşünüyorum. Yani asıl Metro oyununu ana şirket geliştiriyor. Bu Metro oyununu farklı yan şirket mi ne geliştiriyormuş herhalde. Tam olarak şeylerini bilmiyorum da sadece okuduğum kadarıyla e, ana oyun değil diyorlar. Ana oyun daha geliştiriliyormuş. Bu beni mutlu etti. Gelsin. O ana oyun geldiğinde yüksek ihtimal ilk olarak ana oyunu çekerim. Daha sonra geçerim. Metro iki bin otuz üçten bir daha başlarım. En baştan sıfırdan bir daha tüm Metro serisi. Aa, aşağı gittim. Yanlışlıkla. Bu arada hatırlar mısınız bilmiyorum da. Hangi oyun oynarken çok hatırlamıyorum. Resident Evil üç mü dört mü ne oynarken herhalde. Bir konudan bahsetmiştim. Resident Evil serisi bittikten sonra ne olacağından. Dying Light oynayacağız. Onun da fikrim değişmiyor. O kesin. bir ve iki hemen oynayacağız. Arada bir mini oyun olmayacak. Bu Dying Light bittikten sonra ise arkasından direkt şey oynayacağız. Batman Arkham serisini. Ben Batman fanıyım. Ve Batman'in Arkham serisini oynayacağız komple. Daha önce hiç oynamadım onu da. Üç oyunda vardı. Daha önce hiç oynama şansım olmadı. Daha bu yaz yeni bilgisayara geçtim de olsa.
Onu da oynayacağız güzelce. Aa, akışabiliyoruz. Aynen, Space'e basacakmış. Bu sayede daha yükseğe erişebiliyoruz. Oldu ya. Yavaştan yukarı geri çıkıyoruz gibi ya. Bölüm kısa sürecek gibi. Ha gayret ya. Oldu olacak. Tamam bekle, ben nasıl yapacağım buldum. Çok erken şey yapıyorum. Böyle tam şu yukarıdaki kaya var ya. Gösteremeyeceğim de. Tam şu kayanın bitişinde açmam gerekiyor onu. Yani burada. Gene erken oldu ya. Öyle bir açacağım ki sek-, çekeceğim. Aha. Gene çarptım. Gene durdum orada. Orada durmamam gerekiyor. Hemen halledeceğim. Tamamdır. İşte dediğim gibi onun altını açmam gerekiyordu o kayanın.
Gel bakayım. Bu size daha önce hiç bahsetmedim. Bir seriden daha bahsedeyim. Batman'den sonra Ori oynayacağım. Ha gayret, ha gayret. Vallahi ucuzuna. Bayağı dolu ha. Yüksek ihtimalle önceki bölümde serbest bıraktım ya, o yüzden. Ya bu bir hikayesi var ya. Kaçıyoruz. Ama neden? Kuştan niye kaçıyoruz?
Benim bildiğim kadarıyla bu oyunu anlattığı ana şeylerden biri korku, acı gibi konularda konulara şey arıyor, değiniyor. Oyunun derin bir hikayesi var ya, okuma, okumak gerekiyor. Bir dakika. Belki oyunun son bölümünde hikaye araştırırım ben. Ya bir bulurum metnini yazılı oldu. Ona göre belki oyunun son bölümünde hikaye okuyabilirim. Ya anlatabilirim daha doğrusu. Ah, çok geç kaldım. Ah, sonu gelmez mi bu ızdırabın? Bir sonu yok mu? Bir sona geldik gibi. Aa, yok, daha sona gelmemişiz.
Aldım şunu. Aa. Bu kuş etkiliyormuş. Ha, geri yukarı çıkabildik, güzel. Aa, bir dakika, bizim kuşumuzdan değil mi? O değil. O elin parçaları farklı yerdeydi. Yapabilecek mi? Ben şarkı söyleyeceğini düşünüyordum ya. Yağmur.
O zaman her bölümden sonra farklı bir şey olacak. Önceki bölümde ağaç geldi. Bu bölümde yağmur. Aa, bir dakika. Tamamdır, çok kısa da. Burası bölüm sonu olsun. Çünkü farklı bölüme geçtik. Bir sonraki bölüm burayı tamamlayacağız. Geri kalan parçaları da alacağız. Gris'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Uzun bir bölüm olmadı. Yarım saat gibi bölüm oldu. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Gris'in üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.